Merhaba arkadaşlar, iyi akşamlar. Borsa nasıldı bugün? Güzeldi değil mi? Hem BIST yüz endeksimizde hem de önceki haftalardan ve bu haftadan yeni gelen halka arzlarımızda tavan serisi vardı. Yeşilleri gördük ama tabii ki arada kırmızıları da gördük. Yine de tavan serisinin bazı halka arz hisselerinde tekrar başlaması bizim ümitlerimizi tekrar yeşertti diyebiliriz. Bakalım bugün akşam da hem bugün hem yarın akşam S P K'nın bültenini bekliyor olacağız. Yeni bir halka arzımız gelecek mi bakalım ya da birkaç halka arzımız. Arkadaşlar bugün Tab Gıda tekrar tavan serisine başladı desek yeridir. Tavanda milyonlarca lot alış emri var. Onları paylaşacağım şimdi sizlerle. Marble Systems, Turex Turunç Madencilik ilk tavanını gerçekleştirdi. Vera G O tekrar Tab Gıda gibi tavan serisine başladı desek yeridir umuyoruz. Meka Beton birkaç gündür, iki gündür, iki gündür tavan serisine devam ediyor. Borlis bugün tavana çok yakındı. Borlis Otomotiv. Dofer Yapı tavan oldu. Gayet güzel. Diğer hisselerimizde özellikle bugün gündüz Kale Seramiği takip ettik. İyi gibi gitti. Sonra tekrar ne yazık ki kırmızılar yaktı ama hala ümidimiz var ondan. Şöyle bir bakalım arkadaşlar. Meka Beton tavanda beş yüz elli bin lot alış emriyle kapatmış. Halka arz borsa profili paylaşmış. Teşekkür ediyoruz. Güzel. Halka arz bilgileri de Tab Gıda'yı paylaşmış. yüz yetmiş dokuz nokta otuz kuruştan tavanda üç milyon yüz yirmi dokuz bin dört yüz altmış lot alış emriyle kapatmış Tab Gıda. Birçok küçük yatırımcıyı aslında Tab Gıda ilk tavan bozduğunda beşinci gün tavan, dördüncü gün tavan bozduğunda bayağı bir üzmüştü. Niye böyle erken tavan bozdu diye. Çünkü dört milyon dokuz yüz bin kişilik bir başvurusu vardı halka arz talep toplamalarında. E geldiğimiz noktada erken tavan bozmuştu. Sanki bundan sonra tekrar toparlandı. Tavan serisi birkaç gün daha devam edecek gibi görünüyor. Bakalım takip edeceğiz. Marble Turex Madencilik, Turex Turunç Madencilik bugün ilk iş günüydü. İlk tavanını yaptı. Tavanda kapanışta otuz dört milyon lot alış emri vardı. Gayet güzel. Dofer Yapı'yı da söylemiştik. Tavan oldu bugün. Tavanda yüz yirmi sekiz bin lot alış emri var. Az bir miktar ama olsun. Dofer'in tekrar tavana gitmesi güzel. Ve Tab Gıda'yla beraber erken tavan bozan Vera G Y O da bugün tekrar tavan oldu. bir milyon üç yüz yirmi bin lot alış emri var arkadaşlar tavanda. Bizi en fazla heyecanlandıran dediğimiz gibi Tab Gıda, Tab Gıda oldu. Tab Gıda'nın tekrar tavana gitmesi. En azından ondan halen ümitli olan, bekleyen yatırımcıyı sevindirdi diyebiliriz. Bize çok yorum geliyor. Hem Twitter'da hem YouTube kanalımızdaki videolarımızın altındaki yorumlarda Tab Gıda'nın erken tavan bozması kimsenin hoşuna gitmemişti. Bakalım bu tavan serisi tekrar başladığında nasıl olacak arkadaşlar. Biz takipte olacağız. Ayrıca bugün akşam Bakalım S P K'nın bültenini beklerken bir de bu hisselerin, tavan olan hisselerin el değiştirme oranlarını da tekrar sizlerle bulup buluşturalım, paylaştıralım arkadaşlar. Biz buradayız, takip edeceğiz. Görüşürüz tekrar.